Herkese günaydın. Piyasalara bugün baktığımızda daha çok yurt içinde cari işlemler dengesi ve yurt dışında da Avrupa tarafında ECB'nin toplantı tutanaklarını takip edeceğiz. Yine aynı şekilde ECB Başkanı Lagarde'ın konuşmalarını takip ediyor olacağız. Küresel piyasalara baktığımızda genel olarak son birkaç gündür risk iştahının düştüğünü görüyoruz. Özellikle bu hafta içerisinde FED tutanaklarını takip etmiştik. Buradan yapılan açıklamalar ve diğer taraftan Avrupa Merkez Bankası'nın enflasyon hedeflemesiyle ilgili yapmış olduğu açıklamalar piyasalar üzerinde bir miktar tedirginlik yarattı diyebiliriz. Bunun yanında bir diğer önemli konu da Covid-19'un diğer varyantlarının baskın olmaya başlaması kişiler üzerinde. Burada Delta varyantı ile ilgili yaşanan tedirginlik ne yazık ki genel olarak küresel piyasalarda biraz daha büyüme ile ilgili endişeleri beraberinde getirmeye başladı. Şu an için Asya tarafında Japonya'da bir takım önlemler alınmaya başlanıyor. Yine İngiltere ve Almanya'da Delta varyantı ile ilgili vaka sayılarının arttığını görüyoruz. Buradaki tedirginlik piyasa fiyatlamalarına da aynı şekilde yansıyor. Amerika tarafında 10 yıllık tahvillere baktığımızda 1.24 seviyelerinden 1.33 seviyesine kadar faizler şu an için yükselmiş durumda. Özellikle borsalardaki satışlar, tahvil getirilerinin düşük seviyelerde kalması burada yatırımcıları biraz daha altın tarafında yukarı yönlü fiyatlamaların oluşmasında teşvik ediyor. Özellikle dün ons altın tarafında 1818 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş olmuştu. Bu sabah gelen kar satışlarıyla birlikte 1800 dolarlar civarında fiyatlamaların yapıldığını görüyoruz. Yurt içine baktığımızda ise bizde de bu hafta gündem olarak oldukça zayıf bir gündem vardı. En çok pazartesi günü piyasalar enflasyon verisine odaklanmıştı. Ondan sonra piyasalar daha çok yurt dışı piyasalara paralel bir seyir izledi. Yurt dışındaki zayıf görünüm ne yazık ki bize de aynı şekilde benzer bir şekilde yansımaya devam ediyor. Kur tarafında dar bir bantta hareket edildiğini görüyoruz. 8.65 ile 8.72 aralığında fiyatlamaların hareket ettiğini söylememiz mümkün.
Bugün içinde, bu sabah içinde örneğin 8.70'in hemen altında 69'larda fiyatlamalar gerçekleşiyor. Borsa İstanbul tarafına baktığımızda ise dün özellikle Avrupa borsalarındaki satışların derinleşmesi gün içerisinde Borsa İstanbul tarafında da satışları bir miktar arttırdı ve endeks 200 günlük ortalamanın geçtiği 1370 puan desteğine kadar geriledi diyebiliriz. Şu an için yurt dışı vadelilerin yukarı yönlü olmasıyla birlikte bizde de hisse bazında olmak kaydıyla bir tepki yükselişinin gerçekleşme ihtimali yüksek. Ama piyasaların şu an için daha çok yön arayışında olduğunu unutmamak gerekiyor. 1370'in altında 1365 seviyesi kısa vadeli destek olarak izlenecek. Yukarı yönde de 1380 seviyesini kısa vadeli direnç olarak takip edeceğiz. Herkese iyi seanslar diliyoruz.